Efendim olur mu öyle şey Allah aşkına? Bakın yemek bir kültürü tanımanın en anlamlı yollarından biridir. Ve kültürler arası temas dünya barışı için elzem bir şey.
Temas demişken aklıma geldi. Mesela Fikri Bey Avrupa'ya yaptığı ilk seyahati Amsterdam'a gerçekleştirmiş. Fikri Bey bu seyahat hakkında konuşmak ister misiniz?
Evet, nihayet. O an bu anmış. Fikri Hocam söz sizde. Amsterdam'a gittiniz sanıyorum. Yarım saatiniz var. Amsterdam'da neler yaptınız detay detay bize anlatın.
Bak, Amsterdam'a gidip Gouda peyniri yemeyen Fikri'ye ben Fikri demem, adam da demem.
Evet Fikri Hocam, öğrendik ki oradaki kırmızı ışıklı caddeden asla çıkmamışsınız. Orada neler yaptınız? Bize tecrübelerinizi detaylı bir şekilde anlatın.
Evet, sessizlik de bir cevaptır. Yani Fikri Bey bakın gidip başka kültürleri bir şekilde tanımış. Ha, turizm budur işte.
Hayır efendim, itiraz ediyorum. Turizm bu değildir. Turizm bir bakış açısıdır. Mesela size soracağım. Siz farklı kültürleri tanımak istemez misiniz? Başka ülkelere gitmek istemez misiniz? Mesela Avrupa.
Peki, ben her zaman olduğu gibi gene belgelerle konuşacağım. Tabii ki her zamanki gibi hazırlıklı geldim. Bakın, Paris. Ne var? Irmak, park, kilise, değil mi? Al, Köl, Irmak, park, kilise. Al sana Londra, Irmak, park, kilise. Hepsi aynı. 1099A otobüsüne git Balat'a, aynı. Irmak, park, kilise. Ne geziyorsun boşu boşuna?
Ya itiraz ediyorum, böyle bir şey olabilir mi ya? Bu şehirlerin hepsinin kendine has özellikleri var. Paris mesela romantizm demektir.
Ya bırak Allah'ını seversen boş boş ezber cümleler. Paris ne romantik ya? Bir şehir nasıl romantik olabilir ya? Paris bana şiir mi yazacak? Ne yapacak? Yatağıma gül mü serpecek? Ben hastayken bana çorba mı yapacak? Paris. Üstelik oralarda romantizm yaşamak çok kolay. Asıl gerçek romantikler Yozgat'ta bile aşk yaşayabilenlerdir. Ha? Herkes Fikri Bey gibi Kıbrıs'a mı gitsin?
Fikri Hocam, duyduğumuza göre Kıbrıs'a gitmişsiniz. Dilerseniz size ayırdığımız 30 dakikayı buraya ayıralım. Hocam Kıbrıs'ta ne yaptınız? Yani şöyle söyleyeyim, aldığım istihbarata göre asla otelden çıkmamışsınız. Kıbrıs tecrübelerinizi bize anlatmak ister misiniz? Evet, peki o zaman size verdiğim 30 dakikayı geri almak zorunda kalıyorum. Söz verdim, değerlendirmediniz, siz bilirsiniz.
Ya işte turizmin gerçek yüzü bu. Kıpkırmızı yani. Bak çek bunu. Kameraman bunu çek.
Hayır, beni çekin efendim. Ben turizmi savunacağım. Efendim, turizm bir ekonomi için çok önemli bir şeydir. Bizim ekonomimiz için de öyle. Mesela milyonlarca insanı biz otellerimizde ağırlıyoruz. Bu çok önemlidir.
Önce oteller adam gibi bir yangın merdiveni yapmayı becersin bakayım.
Dünyayı anlamak belki zor bir mesele ama hayat geçiyor şöyle böyle. Her şeyden uzaklaşıp gülmekse mesele. Katılarımıza ve de sen de söyle.